Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber notlarımızı düşük olan, büyük olan düşe tokat atıyor. Başlayalım.
Tamam, hadi başlayalım.
Benim matematiğim beş.
Beş.
Yalan söyleme lan.
Ya beş abi ya bak ya.
üç arkadaşlar. Getir.
<laughs> Hadi devam.
Benim sosyalim, sen senin hayat bilgin yani. üç.
Beş. Hızlı vurmadık arkadaşlar.
Ondan sonra benim Türkçem üç.
Dört.
Her lan iki yalan değil.
<laughs> İlk saniye durun, ben kendime sandalye alayım, ayakta duruyorum.
Arkadaşlar bunu şimdi tokatlara edeceğim. Evet arkadaşlar, Sefa Kındır abiye selam olsun. Onun takipçisiyim.
Bir de şey, Kürşat Fener'e Kürşat Fener'e takip edin ve Sefa Kındır, adamın adamı Emre Gül, Mami Hemen, bu kadar. Onlara takip edin arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Bu kadar yeter. Sponsor değildir, sadece abimiz. O yüzden. Resmim sıfır. Resim çizmediğim için.
Resmim beş.
Oha, nasıl yaptım bunu beyefendi?
Kardeş yetenek işte, yetenek.
Vur. Of.
Ya kardeşim nasıl vurmadım?
Müziğim beş.
Benimki de beş.
Yalanı tükürüp tokatlamak için indirelim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hayır hayır devam devam ya. Lan oğlum. Arkadaşlar hayat bilgisi kaç biliyor musunuz?
üç.
Lan bir de geçiyor şerefsiz. Benimki kaç sizce?
dört.
Üç bununki, benimki dört.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Yükseliyoruz. Yükseldikçe size video atmayı unutmayacağız. Sizi çok seviyoruz arkadaşlarınız.
Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. İyi günler. üç, iki, bir.